Mavi ve berrak sularda huzur bulabileceğiniz ve altın rengi kumlar üzerinde güneşleneceğiniz bu sahiller göz kamaştırıcı atmosferleriyle sizi büyülemeyi bekliyor. İşte karşınızda dünyanın en güzel sahilleri. 10 numara Panari Adası. Japonya'da bulunan Panari Adası açık turkuaz rengi denizi ve yemyeşil kayalıkları ile adeta cennetten bir köşe. Panari Adası'na yalnızca özel turlarla ulaşım sağlanabiliyor. Ulaşmak ne kadar zor olursa olsun o denize girmek için insan her türlü yola katlanmayı göze almalı. Adada otel, market, ev gibi hiçbir yaşam alanı bulunmuyor. 9 numara Bora Bora Adaları. Fransız Polinezyası'nda yer alan Bora Bora Adaları dünyanın en güzel sahillerinden biri. Egzotik balayı tatili denince akla ilk gelen yerlerden olan bu adalar gerçek tropik ada ruhunu deneyimleyebileceğiniz güzellikler vaat ediyor. Ahşap süitlerde konaklayarak palmiye ve Hindistan cevizi ağaçlar arasında dinlenirken buradan asla ayrılmak istemeyeceksiniz. 8 numara Sabah Sahili. Doğu Malezya bölgesinde bulunan ünlü Sabah sahilleri kristal görünümlü deniziyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Gözlerinize asla inanamayacağınız bir deniz rengi hayal edin ve o renk ile kusursuz bir uyum yakalayan altın kumlar. Sabah sadece suyun temizliğiyle değil, sakinliği ve gözden uzaklığıyla da sizi kendine bağımlı hale getirecek bir yer. Dalış rotası olarak da sıklıkla tercih edilen bu sahillerde her anı keyifli geçirmek mümkün. 7 numara Bonito. Brezilya'nın Karayipleri olarak da bilinen Bonito kasabası son yıllarda adını sıkça duyurdu. Kireç taşının bol olduğu bölgede dünyanın en temiz tatlı su kaynaklarından biri sayılan Bonito Nehri akmakta. Nehir inanılmaz faunası ve berrak suyuyla dalış sporu için ideal yerlerden biri. 6 numara Jenny Gölü. Amerika'nın Wyoming eyaletinde bulunan Jenny Gölü inanılmaz manzarasıyla da ünlü. Son buzul çağında buzulların erimesiyle oluşan bu göl diğer buzul göllerine göre çok soğuk olmayan temiz suları yüzmek için ideal. 5 numara To Sua Çukuru. Büyük Okyanus'taki Samoa adalarında bulunan doğal bir havuz. Okyanus sularının dolduğu çukur, bahçe içindeki doğal havuz görüntüsüyle turistlerin oldukça rağbet ettiği yerlerden biri. 30 metre derinliğindeki bu noktaya ziyaretçiler merdiven ile ulaşıyorlar. 4 numara Hürmüz Adası. İran'da bulunan Hürmüz Adası, Fars Körfezi sınırında yer alıyor. Adada siyah kumlar ve taşlar göze çarpıyor. Volkanik bir olay sonucu oluşan bu siyah hazine adaya bambaşka bir görünüm veriyor. Berrak deniziyle ünlü olan bu ada aynı zamanda kutsal bölge unvanı da almış.
3 numara Cayo Coco. Herkes mutlaka Küba'yı ziyaret etmek ister. Büyülü bir etkisi bulunuyor Küba'nın insanlar üzerinde. Ama Cayo Coco'yu duyunca bu büyüye kapılmamak imkansız. Dünyanın en temiz denizlerinden birine sahip Cayo Coco'nun altın beyazı kumlarından ayrılmak çok zor olsa gerek. 2 numara Primosten. Adriyatik'in incisi Dubrovnik denilse de orada denize girmek biraz zor. Ama dünyanın en temiz denizlerinden birine girebileceğiniz Primosten, Hırvatistan'ın gizli kalmış bir köşesi olarak sizleri bekliyor. Avrupa'da temiz bir deniz denildiği zaman herkesin aklına Yunan adaları geliyor. Ama Primosten tüm Yunan adalarından daha çok berrak bir su ile sizleri bekliyor. 1 numara Maldivler. Hint Okyanusu'nda bir yeryüzü cennetini andıran Maldivler, beyaz kumu, turkuaz denizi, tropikal iklimi, lüks otelleriyle hayalleri süsleyen bir tatil adresi. Maldivler'in meşhur beyaz kumunun sırrı mercanlarda gizli. Aşırı sıcaklarda bile ayağınızı yakmayan kumlar ölü mercanların aşınarak ufalanmasıyla oluşuyor. Beyaz olması sayesinde okyanusun dibini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Maldiv Adaları balayı çiftlerinin de ilk tercihleri arasında yer alıyor. Kasım ve Nisan ayları arası ise adayı keşfetmek için en doğru zaman. Suyun hayati öneminin fiziksel sağlıkla birlikte aslında psikolojik sağlıkla da alakası bulunuyor. Nasıl mı? Hemen kendinize neden yazı bu kadar çok özlüyorum diye sorun. Cevap kesinlikle deniz, kum, güneş olacaktır. Denize girmek, deniz kenarında saatlerin hiç bitmemesini istemekte çok haklısınız. Su her yerde iyileştiricidir. Hem bardakta hem siz içindeyken hem de dışarıdan onu izlerken.